Dört gün yatamadın.
Şöyle ishal oldum gene. Yoğurt mu ettim? Bakınam konuşuyla. Hap soğuğa.
Yatamadın ha senden hala.
Çok kanım ağrıyor, çok eldim eldim, kanım, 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 kanım. Gideyim hor.
E, içseydin ya bir ilaç. Anneanne e, şey içseydin, ilaç içseydin.
Oy kanım o kadar ağrıdı, kanım o kadar ağrıdı. İlaç, ilaç daha da içmeyeceğim, hiçbir şey içmeyeceğim.
Ha belki ilaçtan dolayı oldu.
Kan, genelde beni.
Kalk kalk tuvalete git.
Diyecekler.
Bilmiyorum ki şu bu ay e, girecekler.
Esma.
Esma bunun yerine girecek. Ona diş teli vardı ya, evlendi çocuğu oldu.
Ha, erkek kadın.
Ha ha hani çok ders
E, konuşsa bu
Kadın
yapıyordu.
erkek o kadın.
tuvaleti geldi ya.
Anneciğim görünmeyecekler.
Ha, görünmeyecekler.
Ha T C'siyle.
Sesinden tanımaz mı öyle?
Aa, konuşma da yok.
Ha, o iyi.
Sadece böyle işaretleyecek. Aliza'nın yerine de o hamile olan benim talebeyi sokacağım. Hani hamile kalmıyordu da şey yaptık ya.
Ha.
Onu. O çünkü zeki.
Katı sokacaklar. Oh.
Nasıl kaçıyor?
Nasıl olacak? Desene mi?
İş, ne zaman saati şeyde Seda'yı sokacakmış Eda.
Ha?
Eda da Seda'yı sokacak bizi.
Sade.
Ha. <laughs>
Gider mi?
Anne gitmeyecek.
Ha.
İnternetten. İnternetten yapacaklar.
Yapar mı yani?
Ya niye yapmayacak? Öyle dedi, bilmiyorum.
E daha kolay da ben lise.
Hani şu şeye bir ses kaydı atayım. <clears throat> Bir dakika.
Ha?
Esma'ya ses kaydı atayım da.
Anneannem zaten karnı ağrı kadının.
Gideyim yeteyim tuvalete canım.
Hala mı? Eyvah.
Sizinle mi uğraşacak ya? Bir... Koş anneanne koş buraya yapma.
Uf.
Tüh.
Bugün getir ama. Bak bakalım.
Kızım e, telefon edebilir. E, kollar.